Diyor ki bir milyon doğalgaz parası veriyordum.
E, e millet aç kalıyor.
Yalan söylüyor. dört saat yakıyorum, hiç söndürmüyordum. altı yüz bin lira doğalgaz.
altı yüz bin lira diyorsun.
altı yüz bin lira en, en soğuk zamanlarda.
En soğuk zamanlarda yakıp söndürüyordun altı yüz. Ne kadar yakıyordun amca sen?
Söndürmüyordum.
otuzda mı kalıyordu?
Yanıyordu.
Yani derece otuzda mı kalıyordu?
Minimumdan biraz yüksek yakıyordum.
Ne kadar me- mesela?
Soğuk oluyordu ne sıcak oluyordu.
Derecesi ılık mı oluyordu diyorsun?
Ilık oluyordu, normal oluyordu.
Sana altı yüz lira şey geliyordu ha?
altı yüz lira, altı yüz elli, altı yüz elliyi mümkün değil geçmedi.
Bence ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen en düşüğünü yakıyordun. O yüzden altı yüz lira geliyordu. Veyahut da hiç yakmıyordun bilmiyorum ama.
Yakıyordum. Devamlı yirmi dört saat hiç kapatmıyordum, yanıyordu.
Valla bu halka hepsi yalan mı söylüyor?
Yalan söylüyorlar.
Hepsi. Nasıl hepsi yalan söylüyor?
Millet azmış ya, burada aç bir tane var mı? Acından ölen var mı? Hep acından ölüyor.
Pazara gidiyorsun değil mi? Pazara gidiyorsun. Haftalık pazarını yapıyorsun.
Gidiyorum pazara gidiyorum.
Ne, ne kadar bir bütçeyle gidiyorsun?
Ya az çok alıyorum, pahalı.
Az çok alıyorsun, pahalı.
Pahalı ama yine az çok alıyorum.
Vallahi hiç alamadığını söyleyenler var yani. Ona ne diyeceksin?
Yalan, o da yalan.
Oo amca her şeye yalan dersek bu böyle olmaz ki.
Ya tamam, pahalılık var. Görüyoruz pahalılığı. Ama niye pahalılık yapıyorlar? Benzin arttı. Niye arttı benzin?
Niye, niye yapıyorlar?
Türkiye düşmüşler tabii.
Dış güçler mi amca bunlar? Dış güçler.
Türkiye'de kaç tane? Bir tane petrol ofisi var Türk malı. Ötekiler hepsi yabancı.
E o
İngiliz, Alman, Fransız.
ha, diyorsun ki hepsi, bunların hepsi dış, dış güçlerin işte.
Ya tabii düşüşlerin işleri. Dış bastırıyor, şey yapıyor.
Dış bastırıyor tabii hepsi.
Tabii dış bastırıyor. Soğanları buradan götürdüler. Şeyin tarafında da döktüler yolların kenarlarına.
Soğanları, o, peki bir şey söyleyeceğim sana.
Soğanları, salatayı, salatayı bilmem domatesi niye döktüler?
Bu dur hele dur amca. Dur sana bir şey söyle. Sana bir şey söyleyeyim. Bu market zincirleri kime ait?
Mamsa zincire zenginler ay zengin.
O zenginler nerede?
Zenginler sesten çıkarmıyorlar, ceplerini dolduruyorlar zenginler.
Peki bu zenginleri yani hükümette bir bağlantısı yok mu?
Ya bağlantısı var mı yok mu onu bilemiyorum ama bir ceza kesiyor.
E denetim nerede? Be, tamam. Her şeyi geçtim.
Ceza ceza kesmeyle bunların önüne geçemez devlet.
Denetim nerede? Bu e ne, ne neyle geçecekler? Kapatsın.
Ceza kesiyor, var adamın
O zaman kapatsın direkt. Desin,
yüz, yüz tane şey var, marketi var, büyük marketi var. elli tane büyük marketi var. Bir ceza kesse ne olacak ona? Ama kapatacak, kapatacak.
Çocuklar da mı yalan söylüyor? Kapa kapatsın o zaman direkt, hani hiç kimse bir şey almasın.
Marketleri kapatsın.
E de o zaman tamam, niye kapatmıyor?
Kapatsın, açsın bakkalları.
E niye kapatmıyor?
Ne bileyim işte niye kapatmıyor? Kanun lazım.
Kanun lazım.
Kanun, kanun lazım. Kanunla çıkaracaklar, kapatacaklar.
O zaman iktidar
Kapatamazsa serbest piyasa. Serbest piyasa herkes her, herkes kendi dediğine veriyor.
kanun, kanunu yapabilmek için de ne lazım? İktidar olmak lazım değil mi? Serbest piyasa diyorsun. Serbest piyasa bu ülkeye ne zaman geldi?
İşte serbest piyasa rekabet olur diyor ama bunlar hep anlaştılar birbirlerinden, hep aynı fiyata veriyor.
Evet. Ne zaman geldi?
on beş sene önce geldi.
on beş sene önce geldi diyorsun. Özelleştirme sistemi oldu değil mi?
Evet.
E peki bunun sonucu?
Zamanında geldi bu. Dur.
on beş sene önce, yirmi sene önce demeyelim bana.
Daha, daha önce geldi, daha önce, daha önce.
Da, daha da önce olabilir.
Daha önce, ta
E peki abi kurban olayım. Sen de sorunsallardan bahsettin.
seksenlerde geldi.
Sen de sorunsallara şey yaptın. Ne olacak peki, bu böyle devam mı edecek? Körü körüne gidiyoruz mu?
Devam etmez böyle ki.
Kıskanıyorum mesela amca.
Ha, aynen ha. Mesela en basit soru. Almanya bizi kıskanıyor mu? Abinin de dediği gibi.
E kıskanıyorlar tabii.
Avrupa kıskanıyor ha. Vay be. Avrupa'daki böyle emekçiler var, şey, emekliler var ya, ne yapıyor biliyor musun amca? Dünya turu atıyor, dünya turu. Biz burada böyle oturuyoruz. Yemin ediyorum biz burada oturuyoruz böyle.
Yurt dışında
Dur bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Almanya'dan gelenler konuşuyorlar.
Amca seni dinledim.
Ha.
Sen güzel bir emekli maaşı alıyorsun. Bir dakika dinle.
Ha güzel almıyorum ben.
Müsaade, müsaade bir dakika.
Ha söyle.
Ben iki buçuk lira alıyorum, buradan Kapıkule'ye kadar gidemem.
Baba valla gidemiyor.
Kapıkule'ye bedava gidiyorsun sen.
İki buçuk lira. Nasıl bedava gidiyorum? Gel yarın beni götür, maaşımı sana vereceğim.
Tabii burada bindim. Ya ya Marmara Marmara'ya bindiğin
Bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim.
zaman
Ben niye burada
Ya öyle anlamadın.
Marmara'ya bindiğin zaman bedava gidiyorsun.
O yana gidemiyorum, o yana, o yana.
Oradan da bu yana geliyorsun bedava.
Ben sana ne diyorum, o bana ne diyor ya.
Gidemem demiyorsun.
Abi, abi sana bir şey soracakmış.
Ben sana anlamadım dediğim.
Buyur abi sor.
Bu maaşla bir yere gidilmez demek istiyorum.
şimdi
Onu demek istiyorum.
Bir dakika.
şimdi yedi buçuk liraya e, sen bedava gidiyorsun. Ben yedi buçuk liraya gidiyorum. Ne yapacağız şimdi?
Ne kadar maaş alıyorsun abi?
Ben mi? dört bin sekiz yüz elli.
dört bin sekiz yüz elli lira.
Aynen.
Peki bir ay boyunca yol paran nasıl, ne kadar gidiyor?
Ya e, ya onları hiç söylemeyeyim ben.
Kira da var. Kira var. Ev geçimi var. sekiz bin liraya kadar yolu gidiyor değil mi?
Bir dakika ben bir şey ben bir şey söyleyeceğim.
Bak bak şimdi bak.
Ya pahalılık var tamam, ona bir şey demiyorum
Bak kartlara bak, kartlara.
Bak amca ben bununla on beş lira.
ama bu düzelecek, bu böyle gitmeyecek. Bu
on beş lira.
Peki geçecek mi?
düzelecek, bu böyle gitmeyecek.
Ne zaman düzelecek?
Ancak düzelecek, İnşallah düzelecek.
Mezara girince. Ne zaman? iki bin yirmi üçte.
Yani bunu bizi de idare edenler bilmiyorlar mı?
He?
İdare edenler bilmiyorlar mı bunu?
Nasıl bilmiyorlar mı amca? O zaman bilseydiler yardım ederler.
Hayır bilmiyorlar mı yani?
Sayın Bakanımız Nababi diyor, Naba, Naba, Nabami mi ne diyor?
Pahalılığı bilmiyorlar mı?
Bak diyor benim gözlerim içinde diyor. Işık çıkacak diyor. Cumhurbaşkanı'nın o şey Çalışma Bakanı da diyor. Sayın Cumhurbaşkanı size diyor müjde verecek diyor. Ertesi gün geliyor oturuyor, ne müjde var ne bir şey var.
Ha?
Hani ne oldu?
altı yüz lira veriyormuş abi.
altı yüz altı yüz elli lira para verdim ben doğalgaz para.
Ne zaman verdi? Bugün mü? Bugün mü verdi?
yirmi dört, yirmi dört saat yak.
Bugün mü? Bugün mü altı yüz elli verdi?
Hayır, bu, hayır bugün değil. Kışın, en kışın zamanında. yirmi, ya minimumdan biraz fazla yüksekte yakıyordum, bana yetiyordu.
Kime altı yüz kime verdi?
Amca.
Sen altı yüz verdin.
altı yüz altı yüz elli. Ha?
Amca senin tuzun kuru, senin sesi çıkarma. Amcanın tuzu kuru. Muhakkak yine nereden baksan sekiz milyar maaş sahibidir.
Ne?
Demek ki bu kadar insan yalan söylüyor amca.
Ben ilkokul mezunuyum. sekiz milyar bana nerede verecekler?
Ben de ilkokul mezunuyum. Ben de ilkokul mezunuyum.
Ha?
Ama sen yüksek yerden emekli olmuşsun.
Ba Bağkur'da, Bağkur'dan emekli oldum.
Kurban olayım sana. E tamam, Bağkur'la benim maaşım bir mi şimdi? Ben alıyorum iki buçuk.
Ha, Bağkur yüksek mi veriyor?
Ne?
Tamam amca.
En az
Yine üç mü?
Tamam amca, teşekkür ederim.
Bağkur veriyor maaş.
Ben aslen şunu söyleyeceğim çok kısa. Aslen göçmenim ben. Bu işin Bulgaristan.
Neresin abi?
Ben bu işin Avrupa'sını da biliyorum. Bakın arkadaşlar, sizler böyle konuşuyorsunuz. Bu işin Avrupa ayağı var, Asya ayağı var, Anadolu var. Yani ee, ben size Orta Doğu var. Bakın ben çok kısadan ise sizlere şunu söylemek istiyorum. Benim kendi görüşüm. Saygı duyanlar duyar. Ama şunu söylemek istiyorum. En kötü yönetimsizliktense bugün evet şartlar evet e, an itibariyle kötü.
Kötü bir yönetimi tercih mi edersiniz?
Şimdi bakın Kuzey Irak'ın başına gelenlere burada bilenleriniz var mı?
Var mı? Irak'ta on ikinci gün yaşananları bileniniz var mı? Peki Libya'yı hiç şey yapanınız var mı? Takip edeniniz var mı? Var. Avrupa, Almanya bilen var mı? Deutschland, Berlin. Hani o Türklerin evleri yandı. Bakın ben çok kısadan size şunu söyleyeceğim. Bir Göktürk kitabesinin sözüdür. Devlet aklıyla insan aklı bir olmaz. İnsan aklıyla devlet aklı bir olmaz.
Peki devletler niçin vardır abi?
Devletler niçin vardır? Toplumların refah seviyelerini, eğitim düzeylerini, sağlıksal imkanlarını daha düzgün, daha asgari, daha sağlıklı yerine getirebilsin diye. Bakın zaten şu anda nerede?
Nerede abi? Nerede?
Vatan dediğimiz ülkede.
Nerede? Şu an nerede?
Şu anda ayağımıza bastığımız yer.
Neresi abi? Türkiye değil mi?
Türkiye.
Peki sana bir şey sorayım.
Sadece Türkiye değil bakın.
Hayır bir dakika. Yok yok.
Osmanlı sadece Türkiye'de yoktu, Anadolu'da yoktu. Bakın akşam olduğunda herkes evine gittiğinde sadece babasına şunu sorsun. Gerçekten bunu sorsun. Turgut Özal kimdi?
Kimdi abi? Kısa bir özetleme yapsana.
Turgut Özal bazı şeylerin fikir babasıydı. Abdülhamit Han bazı şeylerin fikir babasıydı. Gazi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk bazı işlerin fikir babasıydı. Yani bir şeyler değişiyor, gelişiyor. Tamam. Vermekle mi olacak? Evet, almadan vermek ona mahsussa yani bizim o zaman inancımıza kadar sorgulamamız gerekiyor. Ben şunu söylemek istiyorum. Ben işçiyim. Bugün işten ayrıldım ama ayrılma sebeplerimden bir tanesi ülkemin bana sunmuş olduğu şartlar veya ne bileyim e, patron kesiminin dayatmasıyla değil.
Bundan daha iyi olacağımıza inanıyorum ben.
Ne efendim?
Bundan daha iyi olacağımıza inanıyorum ben.
İnanıyorsun abi.
İnanıyorum. Olmayız olmayız Allah'ın izniyle, merak etme sen.
İki, iki,
Daha bu sene kötü olduk. Bu sene kötü olduk.
Bu sene.
Evet.
Bu sene.
Bu sene.
Vallahi abla ben bildiğim kadarıyla dört senedir bu ülke bu halde.
Dört sene.
Dört senedir.
Vallahi bravo.
Yavaş yavaş yükselin. Efendim?
Millet kör, daha yeni görmeye başlıyor.
Bu ülke bu, bu halde yani.
Biz ne gördük biliyor musun? Be- on yedi. Ya, yaşla ne alakası var ya bu işin? Bu işin yaşla ne alakası var dayı? Allah Allah ya. Allah Allah. Neyi bilmezler? Da Allah aşkına gel gel kaçma, gel benimle konuş. Tamam gel benimle konuş, bilmezler diyorsun ya.
Bu hayattan memnun olanın ben aklına şaşıyorum hemşerim. Bu hayattan memnun olanın aklından şüphesi var, aklından.
Teşekkür ederim.
Dayı telefonu mu çıkar diyorsun?
Anladın mı?
Ya gel beraber konuşalım. Allah Allah ya.